Vay vay vay, bu kimmiş ya? Artist. Artist'e bak. Paçan yansın. Karşıyım. Hadi bakalım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni mod geldi. Buhar cephesi moduna elveda dedik. Yeni mod Transformers modu hepimize hayırlı olsun. Hemen şöyle bir inip işimize bakalım. O ne yapıyor orada? Boks mu yapıyor? Çabuk in sen de. Hemen bir silah. O değil, o değil, o değil. Hah bu. Birini aldık. Orada biri daha vardı. Öldü mü o acaba? Nasıl bir yer buralar böyle ya? Bak lan, nereye takıldın öyle? Vay arkadaş. Neymiş bu? Kozmik burger. Ye bir tane. Hı. Avantaj kupon aldık. Neyse o. altı kişi kalmış. Kask lazım. Heh. Ver kaskı. Çok ortalıkta gezmeyelim değil mi? Lan atla şuradan. Bot. Bir şey de aldık ama dur bakacağız. Onların hepsine bakacağız. Topla topla. Değişik değişik şeyler topluyor. Şurada biri vardı. Nerede o?
Burada biri vardı az önce ya. Şuradan bir ses duydum. Sis attı biri. Şuradan ses geliyor. Durun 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 durun. Geliyorum ben, durun. A K'li vurdu. Şurada. O ne yapıyor ya? beş kill'deyiz. Merkeze doğru bir ilerleyelim bakalım. Değişik değişik şeyler var oyunda. Karşımda duydum. Neydi o? Şuradan gidelim merkeze, dur. Burada bir arena var. Ortaya açmışlar ki. Of. Ah be, o neydi öyle? <laughs> P doksanı varmış. Ne bu? Şurada bir şey var. Ona bir bakalım mı? Bir bakalım bakalım neymiş. Değişik değişik sesler geliyor. Aha bu kaykay. Kozmik kaykay. Bu ne ya? Böyle değişik bir ses var burada. Şöyle biraz loot yapalım, girelim oraya. Bir girelim bakalım burada ne varmış. Aç. Kolay kolay. Baget. Fosforlu çubuk. Altın tava. Bu ne? Loot mu?
Yavaş vuruyor bu. Bu ne? Lan. Oha. Aha. Bir. Kardeş gel, kaçma. Şuradan bir ses geliyor. Adam orada. Ne oldu?
This ends now, Megatron. Prime still breathes.
Allah Allah.
How tedious.
İlginçti. Adamlar ölünce buradan loot verdi bize. Çıkalım buradan. Niye çıkmıyor? Ödülünü almak için ortaya doğru ilerle. Orta neresi? Burası değil mi? Allah Allah. Çözemedim. Çık ha çık. Aynen. Bu da kaykaydı böyle. Şu Transformers'la Mega Megatron'a da bir bakalım mı? Burada bir sandık var. Ona bir bakalım neymiş o. Kulübede olsa gerek. Burada değil. Tetiko. E burada da yok öyle bir sandık. Nerede? Böyle bir sandık yok burada arkadaşlar. Yani ben göremedim. O Transformers burada. Bakın orada görünüyor mor mor Megatron. Ne o? M G sıkıyor.
Saklan saklan. M G sıkıyor adam. Ne ya böyle? M G'si var ya, yaklaşmaya çalışıyor. Hadi darlayın şunu. Düştü mü? Aa, düşmüş mü? Yok, düşmemiş. Hadi be, vuramadık. Aa, ne oldu ona? Geliyor, kaç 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 kaç. Nerede benim araba? O ne ya? Ne yapıyorsun oğlum sen? Nereye gidiyorsun? Şunu bir takip edelim bakalım. Nereye gidecek? Dur bot dur. Şunu takip etmemiz lazım. Hızlı gidiyor bak, kerataya bak. Arkada araba mı var? Canı az onun. İndirmemiz lazım onu. Dur dur dur. Vurma beni.
This ends now.
Aman Allah'ım. İkisi bir araya gelince böyle mi oluyor? Burada bir ses duydum.
Şurada bir ses var. Ne bu? Bot mu? Dur sen. Geliyor, bana geliyor. Bana <laughs> geliyor. İyi doşladık. Dur. Aman Allah'ım. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. P doksan sıkıyor. Bu ne ya böyle? Çok zor bu. Şurada bir cam basmamız lazım. Allah Allah. X de orada mı? X de orada. Biz bunlarla nasıl mücadele edeceğiz ya böyle? Bir araba bulmam lazım benim. Biz bunlarla mücadele edemeyiz ki. Dur bakayım. Vallahi işimiz var ha. Biz bununla böyle mücadele edemeyiz. Diğerini patlattı galiba. Bir uzaklaşayım ben, dur. Bir araba yok mu? Gördü beni, geliyor. Bir araba bulmam lazım. Buggy ya da McLaren lazım bize. O ne? Orada büyük bir sandık var. Hah, buggy. Böyle kenardan kenardan gidelim ki. Şurada bir loot kasası gördüm. Onu bir lootlayalım. Evet evet, ver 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 ver. Ne o, A V M sıkıyor galiba. Bir bakayım ona doğru. Gördüm. Hı.
Sen miydin o A V M sıkan? Hayır, kaç. Dur hele, dur dur. Sen miydin o A V M sıkan? Bu da değil A V M sıkan. Alana doğru gidelim de bu Transformers'a nasıl mücadele edeceğiz bilmiyorum. Ha, kalmış orada. Benzini bitti galiba. Orada bırakmışlar Transformers'ı. Geliyorum. Ee, nerede koşuyordun? A V M sıkan buydu galiba. Aa, Transformers geliyor. Onunla nasıl mücadele edeceğiz ya biz? Oraya gitti. Kaç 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 kaç. Kaçmamız lazım. Bu Transformers'la mücadele edemeyiz. Ya Abi biz bununla nasıl mücadele edeceğiz ya? A V M'si var, P doksanı var. Şu evleri atabilirsem kendime. Of. Ama bununla mücadele edemeyiz ki biz böyle. Nasıl olacak? A V M'si var bu elemanın. Ha, böyle tekerlerine vuracağız demek ki. Bir çatıya çıkabilseydik. Şuna bir bakalım bunda neler var. Ver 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 lazım ver. A V M sıkıyor bak. Hmm. Evet, alanda değiliz değil mi? O alanda biz değiliz. Ne yapacağız böyle? Hadi be. Of, canlandırmış. Ama bu haksızlık ya.
Ne yapacağız? Abi çok orantısız olmamış mı? Yani nasıl mücadele edeceğiz abi biz bununla peki şimdi? Ben bununla mücadele edemem ki. Bu oyun bitti. Bu oyun rakibin. Ama yani bu biraz orantısız olmuş. GAMALI bunu sevmedi. Ben evlerde mi zannediyor acaba hala? Ya bir önceki buhar modunda vardı ya, son alanlarda Titan'ı kullanamıyorduk. Keşke bunu da son alanlarında bu Transformers'ları kullanamasak. Ben nasıl mücadele edeceğim bununla şimdi? Olmaz ki ama yani. Beni evlerde zannediyor herhalde hala. Alanda mıyım? Gergin bekleyiş. Olmamış bu arkadaşlar. Ben bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bu olmamış. Yani bu son alanda biz bu Transformers'la mücadele edemeyiz. Ama böyle bekleyeceğiz mi orada? Bir de anladığım kadarıyla Transformers'ların canlarını yenileyebiliyorsunuz yani. Bak canını doldurdu. Heh, geliyor. Ya.
Roll for freedom!
İndi.
Critical damage, but I still function. Not grieve.
Hadi be. Adam aldı. Yapacak bir şey yok. Ama bence çok orantısız bir güç. Arkadaşlar bilmiyorum siz yorumlarda ne düşünürsünüz? Yorumlarda belirtin fikirlerinizi. Adam aldı. Yapacak bir şey yok. Ama bu son alanda biz Transformers'larla mücadele edemeyiz. Transformers'ı alan oyunu alır yani. Neyse, güzel bir maçtı. Eğlenceliydi, heyecanlıydı, gergindi. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Vida es un carrusel.